Siz Müslümanlara yalan söyleyemezsiniz. Siz Müslümanlara Allah ile bağını koparamazsınız. Çünkü siz insanları İslam'a davet etmiyorsunuz. Siz insanları Allah'a davet etmiyorsunuz. Siz insanları Kur'an'a davet etmiyorsunuz. Siz insanları Hz. Muhammed sallallahu ve sellemin ilahi öğretilerine, onun ilahi ilke ve inkılaplarına davet etmiyorsunuz. Siz bunlara alternatif ideolojik şirk ve küfür dinlerine davet ediyorsunuz. Siz Müslümanlar laik olsun, kemalist olsun, demokrat olsun, sosyalist olsun, onlar İslam ilahi nizamın bir bağlısı değil de bizim ideolojik dinlerin bağlısı olsun diye onun mücadelesini veriyorsunuz. Evet, siz Müslümanlar tüm kitle iletişim araçlarınızla, siz rıza göstere göstere, siz aşama aşama Müslümanları aldatmaktasınız. Allah'tan korkun. Eğer siz gerçekten Allah'a inanıyorsanız bu bir ihanettir. Bu büyük bir zulüm ve büyük bir fitnedir. Çünkü siz Müslümanları patır patır cehenneme postalıyorsunuz. Siz Müslümanların kafir ve müşrik olmasına neden oluyorsunuz. Evet, Allah aşkına söyleyin. Siz nasıl orada Müslümanlara ideolojik şirk ve küfür dinlerini dayatırsınız? Siz nasıl orada Müslümanları laik olmaya, Kemalist, demokrat, sosyalist gibi ideolojik şirk ve küfür dinlerine davet edersiniz? Bu nasıl kabul edilebilir? Kur'an'ın, İslam'ın, Resulullah'ın hadislerinde nerede, hangi hüccet, hangi delille siz insanları laikliğe davet ediyorsunuz? Kemalizme, sosyalizme davet ediyorsunuz? Allah aşkına insanları saptırmayın. Allah'ın arzında, Allah'ın yurdunda Allah'ın kullarını kendilerinize kul yapmayın. Evet, siz insanları kendi dinlerinize davet ediyorsunuz. Çünkü egemenliğinizin sağlamlaşması, iktidarlarınızın güçlenmesi ancak bununla olur. Evet, ey Müslüman kardeşim, bu tuzağa düşmeyeceksin. Çünkü sen Müslüman olmakla emrolundun. Sen İslam olmakla emrolundun. Bunun dışındaki ideolojik şirk ve küfür dinlerini red etmek zorundasın. Bakın Rabbimiz olan Allah ne buyuruyor? وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَا يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Kim İslam'dan başka bir din ararsa bu ondan kabul edilmeyecek ve o ahirette hüsrana düşenlerden olacak. Şimdi söyle, sen Müslüman mısın, İslam mısın? Hangi dinin bağlısısın? Kime iman ettin? Çünkü İslam, ilahi nizam bir iman ve amel bütünlüğünde yaşanması gereken ilahi programın adıdır. Bundan başka bir din arayamazsın. Bundan başka bir nizamın bağlısı olamazsın. Çünkü alemlerin Rabbi olan Allah seni bunun için yarattı. Bundan başka bir yaratma gayen yok.
İşte alemlerin Rabbi Allah Kur'an-ı Kerim'de başka bir yerde El yevme ekmeltu lekum dinukum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekum İslam'ı dine. Bugün sizin dininizi kemale erdirdim ve sizin için İslam'ı seçtim. Bundan başka bir din yok. Bugün sizin dinini kemale erdirmiş bir Rabbiniz var. Bunun eksiği yok, bunun artısı da yok. Yani siz bunu bölmeye, çarpmaya, eksi artılarla bu dini bozamayacaksınız. Çünkü dinin buna ihtiyacı yoktur. Bu ilahi Rabbani din insanların fıtrata uygun bir dindir. Bunun dışında başka bir dine davet etmek zulümdür, şirktir, küfürdür ve sonu ebedi cehennemliktir.